Siz <laughs> diyorsunuz ki birini öldürdünüz, öyle mi? Yani bu... Yani şimdi siz...
Evet müfettiş bey. Birini öldürdüm ben. Rapor tutun ve beni hapse atın.
Hanımefendi, bu yoksa Arkey'in yeni filminin tanıtım kampanyası mı? Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ama siz zaten ünlüsünüz.
Müfettiş bey, bu film tanıtımı değil. Size birini öldürdüğümü söylüyorum. Evet, gangster Sultan'ı öldürdüm ben. Önce onu vurdum ve sonra uçurumdan aşağı düştü. Müfettiş bey, ben buraya teslim olmaya geldim. Raporunuzu yazın ve beni hapse gönderin.
Neler oluyor?
Şşt, Şarma efendim. Efendim.
Neler oluyor?
Efendim, bu Arkey. Kendisi buraya gelmiş ve gangster sultanı öldürdüğünü söylüyor.
Yani film bileti almak için mi bekletiyorsun? İfadesini aldıktan sonra gözaltına al.
Ama efendim, o Arkey.
Joshi bir suç işlemiş. Biz herkese eşit davranırız.
Baş üstüne efendim.
Affedersiniz müfettiş. Onun hatası değildi. Sadece kendini savunuyordu o kadar ve...
Bayan, izin verin de işimizi yapalım. Bırakın da buna mahkeme karar versin. Masum olduğunu kanıtlamak istese suçunu itiraf etmezdi, öyle değil mi? Siz bunu yapmışsınız. Biz de gerekeni yapacağız. İçeri atın.
Savant, buraya gel.
Ama müfettiş bey bu onun hatası değildi ki. Arkey. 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 Arkey, merak etme. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Ben seninleyim, tamam mı? Seni buradan çıkaracağım. Sakın, sakın endişelenme, olur mu? Ben seninleyim. Beni dinliyor musun Arkey?
Bayan, bizimle bu olayların olduğu yere gelmelisiniz. Hadi gidelim. Joshi, sen de gel.
Baş üstüne.
Şunun arkasına bakın.
Burası mıydı?
Evet.
Ağacın yanına da bakın.
Teyzeciğim, ikimiz de olayın olduğu yerdeyiz. Evet, patron hapishanede.
Bize anlatın. Neler oldu?
O yani Sultan burada duruyordu ve Arkey de şurada duruyordu ama Arkey onu öldürmek istemedi. Silah bir anda onun eline geçti. Silahı aldı ve Arkey öldürmeye çalıştı. Ve evet, aynen böyle oldu. Evet. Arkey'in başka bir seçeneği yoktu ki. Bilmiyorum. Bir anda Sultan öldü.
Madu, sakin ol. Müfettiş bey, şimdi ne yapmamız gerek?
Öncelikle cesedi bulmam zor görünüyor. Ardından kaçınılmaz şey olacak. Artık evinize gidebilirsiniz.
Hayır müfettiş. Ben Arkey ile görüşmek istiyorum.
Bayan Kundra, lütfen sabırlı olun. Yüksek profilli bir dava bir süre basından gizleseniz iyi olur. Bu sizin için de iyi olur.
Madu, müfettiş bey haklı. En iyi avukatlarla konuştum. Her şeyi halledeceğiz dediler bana. Merak etme. Patrona bir şey olmayacak. Bana güven. Hadi şimdi eve gidelim. Lütfen. Hadi.